İstanbul'u terk ettiler. Kars'a yerleştiler. Akademisyen çift Murat Emel Kılıç Bey'in hikayesi. Sizler için Anadolu'yu karış karış gezen Alişan, yeşil bir doğada arkasını sıra dağları almış oldukça şirin bir ortamda röportaj yapacak. Bakalım tam olarak neresi burası?
Neredeyiz? Kars'ın Selim ilçesinin Koşapınar köyündeyiz.
Onlar akademisyen bir çift. Şimdi Murat Emel Kılıç Bey çiftinin hem güzel, hem duygusal, hem de örnek başarı hikayesini bizzat kendilerinden öğrenelim.
Hikayemiz şöyle başladı. Ee, iki bin onda İstanbul'dan döndük. Ee, tekrar e, köyümüze geldik.
İkiniz de buralısınız.
Ee, aynı köylüyüz.
Kılıç Bey çiftinin tanışma hikayeleri de bir hayli ilginç. Murat Bey ayrı, Emel Hanım ayrı anlatıyor. Kim doğru söylüyor? Karar sizin.
Görücü usulüyle evlendik. Ee, yani babamın e, önerisiyle aslında ben İstanbul'da çalışıyordum o zamanlar.
Nasıl bir öneri geldi?
Yani illa evlenmen lazım ve e, bu kızı alman lazım diye böyle <laughs> başladım.
Açıkçası şöyle, ben doğma büyüme Ankaralıyım.
He, buraya yaz tatillerine mi geliyordunuz?
Evet, evet yaz tatillerinde geliyorduk. Murat o dönemlerde işte köye geliyorduk. Anneannem ve babaannem burada yaşıyordu, bu köydeydi, Koşapınar'daydı. Muratlar işte burada yaşıyorlardı. O dönemlerde hani biraz yakıştırmalar falan oldu.
He, o dönemlerden başladı.
Tabii küçüklükten başlıyordu. Ee, tabii Murat şu an söylemiyor ama o dönemlerden kafaya koymuştu beni.
Emel ve Murat Kılıç Bey çifti şimdi evliliklerinde kaç yılı devirdiler acaba?
on altıncı yılımız.
<laughs> on altıncı yılımız.
Maşallah.
Evet.
İki tane de çocuğumuz var, Doğu ve Doğa.
Allah bağışlasın.
Ee, öyle başladı. Tabii ilk İstanbul'a gittik. Ee, İstanbul'da yapamayacağımızı gördüğümüz için e, Kars'a döndük.
Kılıç Bey çifti böylesi doğal güzelliklerle dolu bir ortama yerleşmeye pandemide karar vermiş.
Pandemide daha fazla anladık. Yani doğada olmak, ikinci bir yaşantının olması.
Zaten insanlar pandemide anladı her şeyi galiba.
Pandemide daha fazla algıladık. Çünkü pandemide şöyle oldu. Biz anlamadık. Pandeminin nasıl geçtiğini, nasıl sıkıntılı bir süreç olduğunu anlamadık. Çünkü köydeydik, bir şeylerle uğraştık, çocuklarımızla vakit geçirdik, karda kahvaltı yaptık gibi bir sürü etkinliklerimiz oldu. Ama şehre döndüğümüz zaman arkadaşlarımız gerçekten çok bunalmış ve sıkılmışlardı.
Hı hı.
Kars'ta yaşadıkları yeri müzeye çevirmişler. Etnoköy olarak nitelendirdikleri yerin detayını yine Kılıç Bey çiftinden öğrenelim.
Ne demek Murat abi Etnoköy?
Etnografik olarak yani eski yaşantıları biz tekrar burada insanlara anlatmaya çalışıyoruz.
Emel Murat Kılıç Bey çifti en çok da çocukları böylesi güzel bir ortamda büyüttükleri için mutlular.
Köy yaşantısını, doğallığı hiç bilmiyor. Yumurtanın bir fabrikasyon ürünü olduğunu düşünüyorlar.
Abi toprağa basmayan çocuklar var. Kar, karpuzu ağaçta yetişiyor zanneden çocuklar var maalesef.
Evet, biz aynen öyle. Biz de ilk getirdiğimizde bizim de iki çocuğumuz var. Onlar da mesela her şeyden korkuyordu. Şu an işte çok rahatlıkla köy hayatına adapte oldular bu süreçte. İşte hayvanları besliyorlar, yemliyorlar, işte onların yumurtalarını topluyorlar, işte ahıra gidiyorlar, tarlaya gidiyorlar falan.
Hepsi büyük bir emeğin ürünü. Murat Bey bu emeği genç kuşaklara anlatmayı amaç edinmiş.
Bizim asıl amacımız bir taraftan da genç kuşağa emeğin ne olduğunu aslında göstermek. Yani köy yaşantısı dediğimiz semboliklikten biz bunu çıkardık. Deneyimleme üzerine aslında göstermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Çünkü yani bir e, ekmek yiyoruz ama buğday ne zahmetlerle, ne zorluklarla üretiliyor. İşte bir et yiyoruz ama bunun üretimi nedir, ne kadar zorluk var.
Bu önemli.
Bunların hepsini bir taraftan gösteriyoruz.
Çiftin oğulları Doğu da katılıyor sohbetimize.
Memnun musun burada yaşamaktan?
Burada yaşamaktan memnunum.
Hı. Hiç böyle annenle babanla büyük şehre gidince sıkılıyor musun? Hadi gidelim artık Kars'a dönelim.
Evet, burası daha güzel.
Köyümüze gidelim diyor mu?
Köpek falan var.
Köpek. <laughs> Doğal besleniyorsun mis gibi. Peki bir de bir kayak şeyin varmış şu anda. Kars birincisisin bölgede.
Evet.
İnşallah profesyonel olarak onu devam ettireceğim.
İnşallah.
Şu anda burada bölgesel, sonra e, Türkiye'nin geneli, ondan sonra da sana inşallah bir dünya şampiyonası veya bir olimpiyatlar, kış olimpiyatları falan madalyayla görürüz seni.
İnşallah.
Şimdi bir odunluğun önünden geçiyorlar. Bakalım bu odunu Alişan mı kıracak, akademisyen Murat Bey mi, yoksa oğlu Doğu mu?
Bunu kırabilir misin Doğu?
Kırabilirim ben.
He? Hadi bakayım. Aha. Kaldı. Bir de ben deneyeyim. Buna direkt vursam olur değil mi?
Olabilir de yani şöyle alalım isterseniz şeyden. Şöyle ben biraz daha oturtayım.
Abi bu çok kalın ya. Bunu nasıl kıracağız? Bu kırılmaz.
Evet, <laughs> bir de ben deneyeyim.
Abi sen de en kalınını seçtim Murat abi ya.
Evet. Biz tabii sürekli alışkın olduğumuz için
Gördün mü nasıl kırdı? Abi nasıl kırdı? Bunun tekniği mi var?
tekniği tabii ortayı vurmanız lazım. Baltanın şu ağırlık şurada olması lazım.
Bravo doğrusu, boşuna dememişler, köy yerinde yaşayanın hali bir başka oluyor diye. Alişan da yılmıyor, yine alıyor baltayı, diğer odundan çıkaracak acısını. Hadi bakalım.
Şöyle.
Evet. Evet.
Çok hırs yaptım.
Hadi o zaman odunlar kırıldığına göre
Şöyle yavaş yavaş müzeye doğru gidelim. Evet. Odunumuzu da kırdık. Şu anda Turizm Bakanlığı'yla da herhalde ee, bir şeyiniz var, çalışmanız var.
Ee, Açık Hava Müzesi olarak tescillendi, belgelendi.
Bunlar hep sizin topladığınız parçalar değil mi?
Ee, evet, yaklaşık bir on beş yıldır biz işte köylerden e, kısım kısım toplayarak buraya biriktirdik. Sonrasında da bakanlık onayı alarak bu e, şekle getirdik en son şeklini.
Aslında buralardan başlıyor parçalar.
E tabii bunlar eski kullanılan at arabaları, öküz arabaları, işte tarım aletlerinin bir kısmını içeriye aldık böyle.
Hı hı.
Ee, burada arı kovanlarımızı burada koymuşuz. Bir taraftan biz e, kendi balımızı da yapıyorduk ama bunlar değil, bizimkiler dışarıda.
Bunlar faal mi? Hı hı.
Burası sadece görsel olarak görünsün diye koyduk.
ve müzenin iç kısmındayız. Kızağı, fıçısı, kabı her biri anılarla dolu. Aslında çoğumuzun bir dönem hayatının bir parçası olan günümüzde unutulmaya yüz tutmuş eserler.
Hep birlikte etnografik sergi alanı şöyle gezelim. Çok güzel ya.
Evet. Şimdi bu mesela bizim çocukluğumuz aslında hep bunda geçti. Yani bu kızak.
Ne? Ha kızak.
Evet, bu evet kızak. Yani bütün tatillerimizde kışın bunun üzerinde günümüz geçerdi. Nedense bilmiyorum, bunu kaymamızı çok istemezdiler büyüklerde.
E belki bir sakatlık makatlık olur diye mi acaba?
Aa, ya bilemiyorum, sebepsiz bir şekilde herkes buna engellerdi ama biz bir şekilde işte ayaklarını bir yerden bulup işte şu şin deriz biz buna. Şinini bir yerden işte parça parça getirip birleştirip bu şekilde gizli gizli kayardık hep. Bu un e, saklama kabı, e, yani kışın e, hayat burada zorlaştığı için her şeyi yazdan hazırlıyoruz biz. İşte un yapılıp bunda depolanır. Ondan sonra kışın buradan kısım kısım alınır.
Yalnız şu su, su konuluyor ve bu şiştiği için e, su akmıyor.
Tabii.
Bunda da su güzel saklanıyor.
Şebeke suyu eskiden olmadığı için evlerde herkes çeşmeden, işte merkezi şeyden getirirdi küleklerle, şu muzlukla evin içerisinde bundan muhafaza edilir.
Böyle fıçılara koyuyorlar.
Bu su aldığı zaman şişer ve sızdırmaz.
Alişan müzeyi gezmeye devam ediyor. Gezdikçe de sergilenen eserlere daha çok şaşırıyor.
Şu şey buğday.
El değirmeni, evet, bunda da işte e, buğdayı e, bulgura çevirmek için.
Evet.
Alişan'ın bir taş çekiyor dikkatini.
Bu taş ne abi?
E, bu bölgenin obsidyen taşı diyoruz biz buna. E, değişik renkleri var. Bu bizim bölgede çıkar. Şimdi,
Volkanik bir taş mı bu?
Evet, volkanik oluşumla olan bir taş.
e,
Aa,
Özellikle televizyon ve bilgisayar altlarına konuluyor. Biz de iş yerlerinde e, koyuyoruz. Evlerde de televizyonların altlarına koyuyoruz.
şimdi aksesuarları da yapılmaya başladı bunların.
Aksesuarları da işte tesbih takımı, kolye takımı bakarsanız bu o, obsidyen. Bunlar obsidyen e, olan.
benim o zaman İstanbul'da böyle dolaşmam lazım.
<laughs>
<laughs> Böyle her yere böyle gitmek lazım.
Bakalım bu etno müzede daha neler var?
Yayın dikey olanı bizde E, o kullanım yerine göre değiştirilir. Mesela bu yaylada kullanılır.
He.
Çünkü yaylada eğer sallamaya uygun bir yer olmayacağı için.
Sa- sallamak istiyorsan da bu.
Evet, evet. Bu daha çok sabit yerlerde, yani biz göç ettiğimiz yaylalarda onu yanımızda götür, orada tereyağına çeviririz kaymağı.
Evet.
Birbirinden ilginç eserler arasında sapla samanı ayırmak için alet bile var burada.
Ha bak şu. Şu önemli abi şu.
Şimdi bu biz gem diyoruz buna, döven gem. Bu e, sapla samanı birbirinden ayırmak için kullanılır. Ama daha eskisi şurada.
Orada.
Bir ona da bakalım isterseniz.
Ona da bakalım.
Ee, bunun orijinali çakmak taşından yapılır. Çakmak taşının özelliği şu, keskin olur. Yani bir demir gibi keskinliği var ve işlemesi kolaydır. Orijinalinde çakmak taşı çakılır. Yani ahşap yaşken bu taşlar çakıp kurutulup sıktırılır. Buradan dökülmesin diye.
Kafkas kostümleriyle bir kız bir de erkekten oluşan oyuncak taş bebek çekiyor Alişan'ın şimdi de dikkatini.
Kuzu derisidir bu. Ee, bu kalpak. Orijinal şey. Kuzu derisi. Bunun tabii e, özellikle uzun olmasının sebebi kış mevsimlerinde kulakları da bir taraftan ısıtsın diye kışın çok sıcak tutar.
Burada da ne kalpak var?
E, bu daha çok Azeri kıyafetlerinin üst tarafında kullanılan kısmı.
Hı hı.
Bu yörede biliyorsunuz işte Azeri e, kültürünün yansımalarından bir parçası da bu. Yani Orta Asya'dan aslında gelen bize de.
Alişan'ın Erzurum'dayken gördüğü yün tarağı burada da çıkıyor karşısına.
Senin yün taramandan kurtulmak için <laughs> gözlük aldım. Her tarafı yün yaptım. Bunu biliyor Murat abi. Bunu Erzurum'da yaptım. Yünü burada şey yapmış, elemek için böyle iplik haline getirirken.
Ta- tarak diyoruz, evet.
Evet.
Önce bir kere tarayıp yünü daha şey hale getirmek lazım.
Aralarına böyle tık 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 şey yapıyor.
Evet, daha sonrasında da burada tarandıktan sonra da şuradaki gördüğümüz aletle de bu eğrilme, bükülmeye başlar. İplik haline getirilmeye başlar.
Ondan sonra iplik haline geliyor. Onu, onu direkt yaptım abi.
Evet, evet.
Şimdi sıra geliyor yayla evini gezmeye.
Burası da yayladama. Ne demek abi yayladama?
E, yayla evi diyebiliriz. Biz dam bizde aslında ev olarak gözükür.
Gel Murat abi.
Tabii e, dam tek haneli olur.
Hı.
Yani ev gibi birkaç odası olan ya da mutfağı değil, tek odalı yaşadığımız yere dam diyoruz. Yaylada da tabii böyle çeşitli olmaz. Sadece yatabileceğiniz, işte kışlık erzağınızı hazırlayabileceğiniz tek gözlü yerlere, tek odalı yerlere dam diyoruz.
Yaylaya çıktığın zaman yani eskiden, hala var mı bilmiyorum.
Hı hı.
Şimdi daha moderndir. Böyle yerlerde kalıyorlar.
Alişan yayla evini gezerken çobanların giydiği yazlık kepenekle karşılaşıyor.
Üzerinde.
Çobanların giydiği bir şey.
Evet, çobanlar giyiniyor.
Evet. Bu çobanların olmazsa olmazı, yani hayatta kalmaları için ya da daha E, korunaklı hale gelebilmeleri için orijinal keçeden yapılır.
İçerisinde keçe var.
Bu dışı yağmur geçirmesin diye bir kılıfla kaplanır.
Bu koyun mu keçi şey mi?
E, bu koyun yününden sıkıştırılarak yani yapılır keçe. E, gece gündüz mesela bununla gündüz uyuduğunda, gece işte yağmurdan, e, doludan, bütün hava olumsuz hava şartlarından korunmak için bütün her şeyi bu.
Vallahi gördüğünüz gibi size cennet gibi bir yer gezdirdik. Ee, az önce sohbet ederken de söyledim. Ülkemizin her yeri birbirinden güzel. Bu cennet vatanın her köşesini mutlaka gezin. Kars'a eğer yolunuz düşerse mutlaka gelin, gezin ve görün. Çocuklarınızla, eşlerinizle birlikte hem Emel Hanım'a hem Murat Bey'e hem de Doğu kardeşime teşekkür ediyorum.
Biz de yaşantımızı sizle paylaştığımız için ayrıca bir e, mutlu olduk.
Sizi bu muhteşem doğal güzelliklerle baş başa bırakıp biz veda ediyoruz.